Merhaba arkadaşlar. Herkese oyunlar, ben Tuğhan. Yani kanalı videoları yükleyen kişi benim. Bildiğiniz üzere kanalımızda daha çok PlayStation 1 oyunları olmak üzere videolar yüklüyorum. Nedeni ise benim çocukluğum PlayStation 1 oyunlarıyla geçmesi. Oyunları seviyorum arkadaşlar. Hem de bu oyunları oynarken eğleniyorum. İnternete paylaşmak istedim. Hem de sizler de eğlenirsiniz diye. Oyunları oynarken geçemeyen kişiler olabilir. Hata yaptıkları yerler olur. Ben de onları kapatmak amacıyla, yardım etmek amacıyla kurdum. Yani hobi amaçlı. Hem bu oyunları oynarken hem de sizlere yardım ediyorum, iletişime geçiyorum. İnsanlara yardım etmek hoşuma gidiyor. Tabi arkadaşlar sadece PlayStation 1 oyunları yok. Daha farklı oyunlar da mevcut kanalımızda. Onları da oynuyoruz tabi. Amacımız yaptığımız işi yarımda bırakmamak. Çünkü bir işi yaparken yarımda bırakmamak çok önemlidir. Bildiğiniz üzere kanalımız 100 küsur abone oldu arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı sizlere gerçekten çok teşekkür ederim. Attığınız yorumlardaki güzel sözler olsun, bilgi verici sözler olsun hem beni neşelendirdi hem de yardımcı oldu. Çünkü bazen oynadığım yerlerde hatalar yapabiliyorum. O yorumları da okuyarak da hatalarımı gideriyorum. Bu da beni mutlu ediyor gerçekten de. Bildiğiniz üzere bazı oyunlarda çeviriler yapıyorum. Elimden geldiğince artık çeviriyorum arkadaşlar. Özellikle Harry Potter olsun, hikayesi önemli çünkü doğru bir şekilde çevirmeye çalışıyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur çünkü elimden geldiğince iyi içerikli videolar üretmeye çalışıyorum. Ayrıca bilgisayarınızda nasıl PlayStation 1 oyunları oynarım adlı videoları da yukarıdaki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Sizlerden gelen oyun isteklerinizi de değerlendiriyorum arkadaşlar. Boş zamanlarımda onu da çekeceğim. Bildiğiniz üzere kanalımız çok büyük bir kitleye sahip değil. En azından ben de kanalımızdaki kitleye göre sırayla videolar koymaya çalışıyorum. Çünkü kanala PlayStation 1 oyunlarını seyretmeye gelenler oluyor. Ya da onun dışında farklı oyunlar izlemeye gelenler oluyor. O yüzden sıraya göre koymaya çalışıyorum. Bazen videolar aksayabiliyor. O yüzden sizlerden özür dilerim. Yeni serilerde gelmeye devam edecek arkadaşlar. Zaten önceki videoda bundan bahsetmiştim. Yeni serilerde gelecek. Tabi sizlerin seri isteklerinizi de Facebook sayfamızdan yorum atabilirsiniz. Onun dışında ne yapıyorum? Okuldan eve geliyorum, evden okula gidiyorum. Boş zamanlarımda da videolar çekiyorum. Sizlerin de destekleriniz gerçekten beni çok mutlu ediyor. Çünkü bunları en azından boş yere yapmadığımı anladım. İnsanlara yardım edebildiğimi anladım. Çünkü insanlara yardım etmeyi gerçekten çok seviyorum. İnsanlarla iletişime geçmeyi seviyorum.
Onun dışında videolarımı eğer hoşunuza gidiyorsa beğen tuşuna basabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Eğer beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi yoruma atabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.